Başlayayım mı?
Uçuşumuz 35-40 dakika arası. Rötar yaparsak bilgilendiriyoruz.
Hasta varsa öncelik her zaman hastadadır yani. Bunu yapıp da çıkan cerrahlar tabii bir adım önde olurlar her zaman. Genel cerrahlar cool'dur hocam. Biz her şeyi biliriz, her şeyi yaparız. Verdiği 1-1, 2-2, aldığı 100-100, 200-200. Kazancına bakmayacaksın, gençliğine bakmayacaksın, araba istemeyeceksin, kız arkadaş istemeyeceksin, gezme tozma istemeyeceksin. Onu bir davayla kaybedebiliyor. Şey oldu.
Biz de yapmıştı, çok keyifliydi ama hocam susmuyor.
Ha? <laughs> Doktor olursa olmaz o.
Zan altında bıraktım. Koca tıp dünyasını karşıma aldım şu an.
Ama bu yani katıldığım en keyifli sohbetti diyebilirim yani. Diğerlerine ayıp olmasın ama ben bundan çok keyif aldım.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim.